Çinikent Özel Eğitim İlkokulumuz ve Ortaokulumuz bu sene Zafertepe'deki yeni binasına taşındı. Gayet güzel bir eğitim ortamı sağlamış olduk çocuklarımıza. Buradaki özel çocuklarımızın eğitim öğretim faaliyetlerinin daha verimli geçmesi için devlet olarak bizler Sayın Valimizin rehberliğinde gereken her şeyi tamamladık. Okulumuzda herhangi bir eksikliğimiz yok. Okul aile birliğimiz de bu anlamda okulumuza destek olma konusunda bir kermes icra etmek istediklerini bize belirtmişlerdi. Bugün e, okul aile birliğimizin destekleriyle e, yapılan bu kermesi ziyaret etmek üzere okula ziyarete geldik.
Okulumuza Okul Aile Birliği'mizin önderliğinde bir kermes düzenlemek istedik. Hem yeni binamızın yerini velilerimize göstermek, hem okulu yerinde görmelerini amaç, amaçladık. Diğer okul müdürlerimiz de yeni binamızı görmeleri ve bununla ilgili bize destek olmalarını istedik. İnşallah yüz otuz bir öğrencimizle beraber iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılında sağlıklı bir şekilde yeni binamızda devam etmek istiyoruz. Yeni binamızın yeri Zafertepe'de, Zafertepe Mahallesi beşinci Saygılı Sokak olarak geçiyor. İnşallah bu şekilde eğitim öğretime devam edeceğiz. Öğrencilerimize elimizden geldiğince en büyük katkıyı sağlamaya çalışacağız. Kermeste emeği geçen Okul Aile Birliği Başkanımıza, yönetim kurulu üyelerimize ve tüm velilerimize, ayrıca öğrencilerimizle sürekli ilgilenen öğretmenlerimize teşekkür etmek istiyorum.